Söyle yeğenim.
Mekana dair bütün tedbirlerimizi aldık. Behzat'ın içerideki dört adamı hariç mekan tamamen bizim kontrolümüzde. Garsonların, mekanın korumalarının içerisinde de adamlarımız var.
İşte bu. Aslansın.
Ama
Ama falan dinleyecek halde değilim. Alparslan içeride kim? Behzat, Behzat. Behzat içeride.
tam da bununla ilgili.
Söyle kısaca.
Eğer sen Behzat'ı öldürecek olursan Mesut'un istediği şeyi yapmış olacaksın. Bak, bunu bütün ailem adına söylüyorum. Hepimiz biteriz. Beni de, amcamı da, seni de, Hızır Ali'yi de içeri almak için. Çürüyene kadar çıkartmamak için yaptılar bu planı. Amca, senden sonra Behzat'ı cezaevinden tahliye etmenin başka hiçbir izahı yok.
Eğer onların bir planı varsa benim de bir planım var.
Ben de bunu soruyorum. Ne emredersen. Eğer burada öleceğiz diyorsan ölürüz. Gidip yatacağız diyorsan cezaevinde ölene kadar yatarız. Ama bunlar bir plan yapıyorken biz saflık yapmayalım. Planın ne amca?